Starknet Türkiye ekranlarından selamlar. Ben Caner. Bugün yine haftalık olarak ele aldığımız Starknet Haftalık Değerlendirme serimizin 5. videosuyla sizlerin karşınızdayız. Bugün ekip arkadaşlarımdan İsmail, Ulaş ve Halil İbrahim ile beraber Starknet ekosisteminde gerçekleşen olayları ele alıyor olacağız. O zaman dilerseniz başlayalım. Empiric Network StarkWare ile partnerlik duyurdu. Starknet için Oracle hizmeti sağlayan Empiric Network, StarkWare ile geliştiriciler üzerinde bir partnerlik kurduğunu açıkladı. Bu partnerlikle beraber de aslında Starknet üzerindeki ilk Oracle hizmetini sağladı. Dilerseniz biraz şunu konuşarak başlayabiliriz. Oracle nedir? Bir network için neyi sağlar? Ve Empiric Network'ün aldığı bu yatırımın, bu ilerlemenin, bu partnerliğin Starknet için katkıları neler olabilir?
Oracle Network nedir'den ben bahsedebilirim. Blockchain'lerin tamamen bir fanus gibi içe kapalı, dışarıdan veri almasının mümkün olmadığını söyleyebiliriz. Ancak dışarıdan veri girişi blockchain'ler için bazı durumlarda kritik olabiliyor. Örneğin DeFi uygulamalarında fiyat verilerine ihtiyaç duyabiliyoruz. Günlük hayat uygulamalarında hava durumu gibi verileri aktarabiliyoruz. Oracle'lar ise aslında bizim Chainlink diye duyduğumuz protokolle birçok chain'de aktif. Starknet için de gelmesi DeFi uygulamalarına yeni use case'ler kazandırmak, günlük hayat uygulamalarını Starknet'e geçirmek adına önemli. Yani Empiric Network'ün yapacağı şey dışarıdan verileri Starknet'e aktarmak olacak.
O zaman gerçekten ciddi bir ihtiyaca hizmet edecek gün sonunda ve Empiric Network'ün yer aldığı şey önemli diyebiliriz yani.
Kesinlikle.
O zaman biz devam edelim. Bir diğer gelişmemiz sithswap. Nethermind Audit ile birlikte Alpha Testnet'ini duyurdu. Aslında buradaki Nethermind Audit'i de gerçekten belli açılardan önemli olduğunu ve belli bir süreçlerden, çeşitli testlerden geçtiğinde ele almamızı gösteriyor. Goerli Testnet üzerinde zaten sithswap'i artık kullanabiliyor olacağız. Buradaki çeşitli böyle AMM uygulamalarının gelmesi gerçekten erken bir safhada bizler için de önem arz ediyor diye düşünüyorum. Sizlerin aklına gelen bir şey var mı?
Burada ayrıntıları ben paylaşabilirim. sithswap Mayıs ayında yaptıkları duyuruyla beraber bu audit süreci, yani denetim raporu için Nethermind'la anlaştıklarını açıklamışlardı. Bu 7 hafta sürecek denetim sürecinin başladığını duyurdular. Bunun başlamasıyla beraber de aynı zamanda Alpha Testnet adını verdikleri Goerli Testnet üzerinde bir testnet sürecini başlattılar. Starknet'in de alfa sürümde olmasına benzer bir şekilde sithswap'in de alfa sürümde olmasından bahsediliyor yayınladıkları yazıda. Kullanıcılar bu süreç boyunca hem arayüzde hem de kontratları bir deneysel yazılım olduğunu unutmamalıdır diye de bir uyarı koymuşlar. Erken alfa tester olma karşılığında bir şey beklemeyin diye bir uyarı koymuşlar. Ama bunun için bir özel Discord rolü oluşturabileceklerinden bahsetmişler. Bu konuda da işte testnetlerle ilgili ilgi duyan kişiler varsa deneyenlere ileride bir Discord rolü verilebileceğinden bahsediliyor. AMM'nin Denetim kontrolü bittikten sonra da, denetim raporu hazırlandıktan sonra da AMM ödüllerinin dağıtılacağı, bu teşviklerin dağıtılacağı sistemi geliştirmeye çalışacaklarmış ve onun denetim süreci başlayacak.
Anladım. Gerçekten böyle bir erken kullanıcıları yakalamaya çalışıyorlar gibi bir şey anlayabiliriz buradan ama yine de en azından <laughs> bir denemekte fayda var gibi gözle bakalım, bilmiyorum yani. Dilerseniz bir diğer gelişmemize geçelim o zaman. Bence bu hafta beni en çok heyecanlandıran şey Rust'la hazırlanan Cairo VM oldu. Cairo VM'in böyle bir istatistiklerine göre bakacak olursak aslında paylaşılan çeşitli testlerin ardından çıkan çıktılar şu şekilde. CPython ve PyPy ile hazırlananlara göre 141 kat daha hızlı ve CPython ve PyPy'ye göre 12 kat az yer kaplıyor. Bence bir tık bu belki benchmark testi olabilir, başka testler de olabilir ama bir sanal makine için bu hızlılık ve az yer kaplamasının nasıl etkileri olduğu üzerine konuşabiliriz isterseniz.
Öncelikle bir sanal makine yani VM nedir bundan bahsedebiliriz. Aslında blockchain için bunu işletim sistemi olarak kısaca yanlış da olsa tanımlayabiliriz. VM'ler sayesinde akıllı kontratlarımızın blockchain'de çalışmasını, birbiriyle etkileşmesini, kullanıcılarla etkileşmesini sağlıyoruz. Starknet'te ise önceki Python versiyonuyla yazılan Cairo VM'in çeşitli performans sorunları vardı. Tabii ki yeni halihazırda beta sürümünde olan bir chain için bunlar büyük sorun olmasa da erken bir Rust çözümü getirilmesi gerçekten önemli. Hafıza kullanımı ve performans açısından iki Python sürümüne göre ne kadar fark yarattığından sen zaten bahsetmiştin. Starknet'in artık node'larda daha verimli çalışabileceğini, akıllı kontratların daha verimli işleyebileceğinden bahsedebiliriz. Ayrıca bu değişimin de bir sonucu var. Artık Cairo dili daha farklı bir syntax'le yazılacak. Daha Rust'a benzeyen bir syntax'e geçecek. Bunun da developerlar açısından etkileri olacaktır ama bunun henüz erken aşamada tespit edilip bu değişimle çözüm üretilmesinin tam zamanı olduğunu düşünüyorum. Sonradan bu çözümü üretmek gerçekten oldukça zor olurdu. Nasıl Ethereum'da zorlu yıllar süren bir merge süreci varsa tabii ki o kadar olmasa da yine zorlu bir geçiş süreci bekleyebilirdi. Hem de henüz mainnet'te çok fazla uygulama yokken doğru bir değişim olduğundan bahsedebiliriz.
Peki şey de merak ediyorum. Sintaks değişimine bir tık daha Rust'a yaklaşacağını söylemiştin. Hani genel olarak geliştirici komünitelerinde sence hani bu daha rahat bir geçişim sağlar? Çünkü hani Cairo'nun görece Python'a benzerliği vardı belki de. Ama böyle bir Rust olması daha aktif kılar mı insanların öğrenmesini, Starknet üzerinde geliştirmeyi daha kolaylaştırır mı sence?
Zaten yeni bir chain'de geliştirmeye başlamak bir efor istiyor. O yüzden çok farklı bir dil syntax'i bile o efor arasında kolayca benimsenebilir diye düşünüyorum. O yüzden Rust syntax'ine geçiş Rust bilmeyen kişiler için bile bence çok çok zor olmayacak. Ancak Python'ın çok daha fazla kişi tarafından bilinmesinin avantajlarından da biraz uzaklaşacağız. Bence çok büyük bir kayıp olmayacak ama biraz da zorlaşacağını söyleyebiliriz.
O zaman dilerseniz bir diğer gelişmemize geçelim. İsrarına ihtiyaç duymayan ve Cairo dilinde yazılan Graph kütüphanesi yayınlandı. Aslında The Graph'i böyle diğer zincirler üzerinde de bir geliştirildiğini görmüştük ve belki de oradaki subgraph'ler ve bence API'ler oldukça işe yarayabilir gibi duruyordu. Siz ne düşünüyorsunuz? Biraz üzerine konuşalım.
Blockchain'deki veriye ulaşmak gerçekten zor. Hem doğrudan sırayla sorgular yaptığımızda bu veriler bize geç ulaşıyor. Çok sayıda sorguyu yaparken iletişim sorunları yaşıyoruz. Böyle durumlarda on-chain verilere off-chain kullanım amacıyla daha hızlı ve verimli bir şekilde ulaşmak için graflerden faydalanıyoruz. Bu haberde geliştirilen grafin Ethereum ve EVM chain'lerde sıklıkla kullanılan graf olmadığını, Starknet'e özgü bir kütüphane olduğunda vurgulamak isterim. Starknet'e özel geliştirilen graf sayesinde artık mainnet'e gelecek uygulamaların yine kullanıcı deneyimi açısından oldukça zenginleşeceğini söyleyebiliriz. Örnek verirsek grafler günümüz uygulamalarında nasıl kullanılıyor? Örneğin DeFi özelinde çeşitli swap route'larının belirlenmesinde, arbitraj fırsatlarının yakalanmasında, yani on-chain fiyata yönelik verilerde sıklıkla faydalanıyoruz. Ayrıca adreslerin hareketlerini takip etmek, adreslerin birbiriyle olan ilişkilerini takip etmek için de sıklıkla faydalanıyoruz. Az önce de söylediğim gibi Starknet kullanıcı deneyiminin uygulamalar üzerinde artacağından ve daha çeşitli uygulamaların geliştirilebileceğinden bahsedebiliriz.
Direkt bir potansiyeli yakalamaya yönelik bir hamle olarak değerlendirebiliriz. Çünkü özellikle veri analizi yapan oluşumlar için belki de ilk bir bakışta hani evet Starknet'te çokça belki kilitli varlık olacak, uygulamalar üstünde çokça şey gelişecek ki bunlara yönelik bir on-chain analiz ihtiyacı da doğacak. Ve belki de ona istinaden bir yaklaşımla The Graph burada kütüphanesinde Cairo üzerinde yayınlamış. Gerçekten heyecan verici de diyebiliriz. Bir diğer gelişmemiz ise Geometry Research ekibi tarafından yapılan bir raporla alakalı. İsmail, ben topu direkt sana atıyorum. Öyleyse daha güzel olacaktır bence.
Evet, bu hafta Geometry Research ekibi tarafından bir rapor yayınlandı. Slash'a Giden Yol adında bir rapordu. Bu Slash aslında kendilerinin hazırladığı bir SDK ve bu SDK'in yol haritası nedir, teknik zorluklar nelerle karşılaşacaklarından bahsettikleri bir rapor. Raporun önemli olan kısmı başlıkta Layer 3'ler güçlü ve esnek bir ölçeklenebilirlik için kaçınılmaz mı diyordu. Layer 3'lere de değinildi ve aslında Starknet daha henüz kendisi testnet aşamalarını atlatırken, daha mainnet'e yeni yeni geçerken Layer 2 çözümlerinin üstüne yapılacak Layer 3 çözümlerinin de çok önden hazırlanmaya başlandığını ve birçok şirketin veya birçok araştırma grubunun buna yönelik çalışmalar yaptığını görüyoruz. Bu raporu da mutlaka açıklamalarda paylaşacağız. İngilizce bir rapor. İsteyenler oradan bulup okuyabilirler.
Böyle bir fraktal ölçekleme için işte özellikle Starknet üzerinde yer alan veya işte Stark teknolojileri üzerinde yer alan ki bu hali hazırda kullanılan Layer 2 uygulamaları için ek bir katman olarak da daha ciddi bir ölçekleme veya belki de Layer 4 ile veya sadece Layer 3 ile sağlanan bir gizliliğin de tartışıldığı bir ortam bence güzel. Ki hatta şey bile duyacağızdır diye düşünüyorum. Hani belki bu teknolojiler şu an geliştiriliyor olsa da hani nerede kaldı artık <laughs> Layer 3'ler noktasına geleceğimiz bir Layer 2 teknolojilerin kullanımının ben geleceğini düşünüyorum. Hani özellikle şu an işte Stark'larla geliştirilmiş Layer 2'lara bakınca böyle bir uygulama spesifik zincirler oyunlar için yani mesela bunun gelişiminin yer alacağını söyleyebilmek mümkün. Bu noktada bir araştırma yapılmış olması da aslında yol haritasına artık insanların biraz daha Stark'ları daha çok eklediğini ve fraktal ölçekleme eklediğini söyleyebiliriz denilebilir. O zaman bir diğer gelişmemize geçiyorum. <laughs> Bence bununla alakalı hepimiz çok güzel şeyler söyleyeceğiz. Starknet blok tarayıcısı olan Voyager'ı yeni arayüzüne geçiş yapmış. Şükür, bence şükür. Yani gerçekten görece çok beğenmediğim bir arayüzü tasarım vardı ki bence bir işte Block Explorer'lara çok kullanma ihtiyaç duyuyoruz. Dolayısıyla bu yeni minimalist ve daha anlaşılır bir arayüze geçiş yapması gerçekten güzel. Yani çok acımasız davranmayalım. Elbette ki birçok uygulamanın ve geliştirilen şeyin ilk aşamaları yaşanıyor olsa da artık böyle daha uygun tasarımlarla bu uygulamaları kullanıyor olmamız. Özellikle işte cüzdan sağlayıcıları da geçen hafta çok konuşmuştuk ki bu hafta yine Argent'in bir güncellemesi var. Bu tür işte Block Explorer'ların da daha uygun bir tasarımda yer alması oldukça güzel diyorum. Sizlerin eklemek istediği neler var?
Evet, çok bir şey yokmuş anlaşılan.
<laughs>
Eski güncellemeye göre şey söyleyebilirim ben. Kontrat kısmı biraz daha böyle göze daha hitap edilebilir şekil almış. Eski güncellemede bir kontratı görmek veya kontrat içinde eventleri görmek, hani ne yapmış, biraz daha böyle hani işin derinine inmek isteyen kişiler için çok karmaşıktı. Ama şu an kontratlar sayfasına girdiğimiz zaman hem kontrat hem onaylanan durumu, onaylama durumu, verified mi değil mi, bir de son update'ine kadar görebiliyoruz. Yani benim için en güzel güncelleme bu oldu. Özellikle yeni proje bulmaya çalışırken Starknet'te bu kısım bizim için çok önemli oluyor. Hani bazı durumlarda her geliştirici projesini GitHub'a yüklemiyor. Atıyorum sadece testnet üzerinde de deploy ediyor. Oradan da artık daha hızlı buluruz diye düşünüyorum yeni projeleri.
Bir de yoğun bir ağ trafiği olduğu durumlarda hani Belli bir şeyi gerçekten güzel bir arayüzde takip edebilmek önemli. O yüzden ona da imkan sağlamıştır diye düşünüyorum. O zaman önümüzdeki diğer gelişmeye bakmış olalım. Mint Square NFT pazar yerini mainnet'te kullanılabilir bir hale getirdi. SPEC NFT pazar yeri sonrasında Mint Square'in de mainnet üzerinde kullanılabilir olduğu duyuruldu. Aslında gerçekten bu da NFT marketplace'lerin, NFT pazar yerlerinin NFT dünyasındaki aslında pastayı bölüşen taraflar olduğunu ve aralarındaki rekabetin çok çarpıcı sonuçlar yarattığını söyleyebilmek mümkün. Özellikle Ethereum üzerindeki bir hep NFT pazar yeri kapışmasını biz görmüştük. Her ne kadar bir NFT pazar yerinin çok daha dominant geldiği bir durum olsa da Starknet üzerinde böyle daha çok NFT pazar yerinin gelişmesi güzel. Ama gelecekte hangisi daha çok kullanılır, hangisi daha çok öne çıkar? Bence bunu ancak bekleyip görebiliriz gibi duruyor. Sizlerin eklemek istediği bir şey var mıydı?
Ya böyle iki tane alternatif uygulamanın gelip hızlı bir şekilde mainnet'e birer gün arayla yapmaları gayet güzel. Ama ben yine bahsettiğim NFT pazar yerinin en büyük paydaşı olan OpenSea'nin mutlaka Layer 2 çözümlerinde de aktif bir rol alacağını ve tekrardan buraya gelip de halihazırda şu an kullanılan uygulamaları darmadağın edeceğini düşünüyorum. O yüzden onları da takip etmek gerekiyor bence.
OpenSea'nin geçişi için öncelikle bir geliştirme bariyeri var. Doğrudan diğer chainlerdeki akıllı kontratlarını Starknet'te kolayca kullanabiliyor olmayacak. O yüzden öncelikle Starknet Native NFT Marketplace'lerin fark yaratabileceğini düşünüyorum ben.
Ulaş'ın dediğine katılıyorum. Biraz oradaki geliştirme bariyeri ve hani gerçekten en azından benim anladığım şu: NFT Marketplace kontratı geliştirmek çok ciddi optimizasyonları isteyen, böyle gaz optimizasyonları veya güvenlik açısından olsun çok dikkat edilmesine çalışılan bir kontrat yapısı olunca burada gerçekten geliştirilme bariyeri de gittikçe büyümüş oluyor. Sonuçta Cairo ile belki de bir geliştirmenin yapılması lazım. OpenSea'nin yol haritasında burası olur mu? Bence olacaktır ama belli bir süresi var. Hani hatta bence ciddi bir süresi vardır diye düşünüyorum. Siz bana katılır mısınız bilmem. O zaman dilerseniz bir diğer gelişmemiz olan StarkBoard uygulamasının duyurulmasına geçelim. Starknet ile ilgili ağ metriklerini takip edebileceğimiz StarkBoard uygulaması duyuruldu. Yakın zamanda da uygulama kullanılabilir olacak. Uygulamayı anlatırlarken bloglarında vesaire ekip ilgili birkaç görsel paylaşmış olsa da uygulama önümüzdeki günlerde kullanılabilir olacak. OG rolü almak için web sitelerine cüzdanımızı bağlayıp işlemlerimizi yapıp tweet atabiliriz. Bence yer almakta fayda var. O zaman bir diğer gelişmemiz olan Starkware'in yeni iş geliştirme yöneticisi hakkında konuşalım. Ben böyle çok detaylara inmeden direkt İsmail'e bırakmış olayım. O bence daha açık açık konuşacaktır.
Evet, David Engel bu hafta itibariyle Starkware'de iş geliştirme yöneticisi olarak çalışmaya başladığını duyurdu. Bunu bir tweet flood'u yaptı işte. Biraz daha böyle Layer 2'leri öven, Ethereum'un sorunlarından bahseden ve ölçeklenebilirliği Starkware ekibinin nasıl çözeceğini anlatan bir güzel shill içeren bir tweet flood'uyla yaptı. Kendisinin biraz geçmişini incelediğimizde işte General Electric ve Amazon Web Service gibi şirketlerde genelde yönetici rollerde, çeşitli rollerde çalıştığını görüyoruz. Ve bu tweet serisinde de bundan sonra tamamen Web3'e ilgileneceğini ve bütün odağını bu alana vereceğini söyledi. Starkware bence gayet iyi insanlar buluyor. Yani adam zaten İsrail'de yaşıyormuş. Starkware ekibi de İsrail'de. Yani bence yakın çevrelerinden çok iyi bir şekilde işe alım yapıyorlar. Bunu global alanda da yapacaklardır diye düşünüyorum.
Kadroyu sağlam tutuyorlar <laughs> diyebiliriz yani.
Bence kesinlikle bayağı önemli yani. Çünkü geçen haftalarda da bir kişi daha girmişti hatırladığım kadarıyla. Ona da baktığımda background'u, CV'si bayağı iyi kişiler alıyorlar. Hiç boş adam görmüyorum açıkçası yani.
Vay be. <laughs> Cidden böyle sanırım direkt Starkware ile bir iş yapabiliyor olmak, o ekip içerisinde yer alıyor olmak o bir kişi için oldukça güzel bir şey olsa gerek. Yani iyi bir geçmişi de gerektiriyor gibi duruyor zaten böyle dış bakışta. O zaman lafı uzatmadan devam edelim. MySwap Starknet Mainnet'e geçişini duyurdu. Gözümüz aydın. Starknet Testnet üzerindeki ilk DeFi uygulaması MySwap artık Starknet Mainnet üzerindeki ilk AMM olarak da karşımıza çıkıyor. Buyurun, böyle bir sizin yorumlarınızı bırakayım.
Ben ilk günlerde denedim MySwap'i. Biraz işte fiyat getirme ve swap işlemi yapma konusunda biraz başarısız kaldı bence ilk günde ama yine ilk uygulaması olması bizim için bir önem arz ettiğini düşünüyorum MySwap'in. Yani ilk şey olduğu için, daha beta aşaması olduğu için hani bu tarz bir takım sıkıntılar olacaktır diye düşünüyorum. İlk gün denediğimde yüksek bir miktar fee ödedim ben. 4 dolardı sanırsam ödediğim fee. Yaklaşık yarım saatte bana swap işlemini bitirmesini beklemiştim. Onun dışında pek bir sıkıntı görmedim ben MySwap özelinde. Sadece biraz UI'yi, tasarım kısmını geliştirirlerse daha güzel olur diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten <laughs> rezalet bir tasarımı var şu an.
Bu hafta içerisinde ilk konuştuğumuz şey de şu olmuştu MySwap hakkında, gerçekten çok iyi bir tasarımı <laughs> yok dedik yani hep beraber. O enteresan ya, böyle bir bence UI anlamında biraz daha geliştirilmeye ihtiyacı var. Ben burada çok merak ettiğim için bir soruyu Ulaş'a sormak istiyorum. Bir AMM geliştirmedeki hani en temel challenge nedir? Ve hani özellikle örneğin Starknet üzerinde bir AMM geliştiriliyor olsa buradaki challenge'lar sence ne olur?
Bunun öncelikle protokoller ve kullanıcılar açısından çeşitli ihtiyaçlar var. Protokoller kendi geçimini sağlamak için örneğin yüksek bir hacime ihtiyaç duyuyor. Bu hacimi kullanıcılara getirmek için yüksek bir TVL'e ihtiyaç duyuyor ama protokoller kendi başlarına bu likiditeyi yaratamıyorlar. Bunun için çeşitli teşvikler vererek kullanıcılardan likidite getirmelerini bekliyorlar. Bunu yaparken emisyona başvuruyorlar ancak çoğunlukla tokenlarının değerini kaybettirmelerine sebep oluyorlar. Burada bir sarmal var. O yüzden doğru bir kitleye, güzel bir kitleye doğru zamanda ulaşıp onların likiditelerini getirmeye ikna edip aynı zamanda en iyi DEX deneyimini sunmak gerekiyor. Bu en iyi DEX deneyimi için de günümüzde çeşitli DEX'ler çeşitli çözüm önerileri getiriyor. Örneğin Uniswap'ın getirdiği konsantre likidite bir çözüm. Kullanıcıya en yüksek havuzda en kolay swap işlemini en güzel teşvikler vererek yaptırmaları gerekiyor. Aynı zamanda bunu yaparken likidite sağlayıcılarının impermanent loss'a uğramaması gibi beklentiler de oluyor. Hem matematik hem marketing hem birçok açıdan bir AMM geliştirmek zorluğa dönüşüyor.
Detaylı bir açıklama yaptığın için teşekkür ederim. Bence şu an Starknet testnet'i üzerinde yer alan AMM'lerin de hani belki de en çok testini yaptığı şeyler bunlardır. Çünkü mainnet'e çıkıldığında en ufak böyle bir ilan farkı diyelim. <laughs> Kullanıcıların gözüne çarptığı noktada hani rakipler arasında kimleri daha geriye düşecektir. Hatta burada aggregator'lar falan da yer alacak daha sonra ama hani bir AMM için belki de öyle bir challenge yer alacaktır. Tekrardan detaylı açıklaman için teşekkür ederim. O zaman bir diğer gelişmemiz olan OnlyDust'ı konuşalım. OnlyDust beta versiyonunu Starknet testnet'inde yayınladı. Starknet ekosisteminde belirli geliştirmeler için challenge'lar oluşturmaya yarayan OnlyDust testnet'te yayında. Genel itibariyle yapısı ise şu şekilde çalışmakta. Bunun benzer bir iş modellemesini zaten diğer zincirlerde görmüştük. Örneğin belirli bir geliştirme süreci veya yapılması gereken bir iş tanımı için ortada konulan bir projeler veya örnekler yer almakta ve bunları contribute eden, destekleyen bir tarafta yer almakta ve bu sayede aslında bir geliştirme paylaşımı, bir community etkileşiminin yaratıldığını söyleyebilmek mümkün. Ve bunun içerisinde daha fazla insanda yer alacağını düşündüğümüzde aslında ekosistem hem open source hem de böyle bir paralelde geliştirilebilmesi anlamında güzel bir gelişme, güzel bir platform diye düşünüyorum. O zaman her hafta ele almış olduğumuz Starknet geliştirici güncellemeleriyle devam edelim. Argentex yeni versiyonunu yayınladı. Bu versiyonuyla beraber birkaç hata düzeltmesi yaptı ve aslında bu kadar fazla geliştirmenin ve güncellemenin Argentex üzerinde yer alması güzel bir durum. Hala birçok şey, bug'lar yakalanabiliyor, belki hatalar ayıklanabiliyor vesaire derken bu tür bir geliştirmeyi de hata düzeltmesini de görmek güzel oldu denilebilir.
Çok önemli bir ekleme yok cüzdan adına. Büyük bir güncelleme değil ancak cüzdanların varlıkları taşıması açısından her zaman en ufak güvenlik açıklarını bile kapatması gerekiyor. O yüzden sıklıkla güncellemeler Argentix tarafında göreceğiz.
O zaman bir diğer geliştirme güncellemesi olan ProtoStart'ın yeni versiyonunu konuşalım. Fuzz testleri ve migration scriptleri desteklenmeye başlanmış. Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Bu bahsettiğimiz fuzz testleri ve migration scriptleri aslında geliştiriciler açısından oldukça uygulamayı daha güvenli hale getirmek, testlerini tamamlamak, geliştirme sürecini kolaylaştırmak açısından oldukça faydalı. Starknet ekosistemindeki geliştiriciler için oldukça kolaylaştırıcı ve faydalı bir güncelleme olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Bu haftalık değerlendirmemizin son konusu olan Starknet PY'in, Starknet Devnet'in ve Get Starknet'in güncellemeleri hakkında biraz konuşmuş olalım. Starknet PY Zaten bir tık daha Python script ile geliştirmeye yönelik bir gelişmeydi. Sen ne düşünüyorsun? Ne işe yaradığını istersen tekrar pekiştirelim veya bu güncelleştirmeler hakkında geneliyle ne düşünüyorsun? Bizimle paylaşır mısın?
Starknet.py, Starknet üzerinde geliştirme yaparken kullanılan bir Python SDK'yi. Bu versiyonda önemli bir güncelleme göremedim ben. Güncelleme maddelerini inceledim. Devam edeyim istersen. Starknet DevNet, Starknet uygulamaları geliştirilirken kullanılan local testnet. Madde olarak önemli, öne çıkan bir yapı yok ama geliştiriciler açısından faydalı ve kolaylaştırıcı birkaç küçük madde var. O açıdan olumlu olduğunu söyleyebiliriz. Get Starknet ise geliştirdiğimiz DApp'leri cüzdanımıza bağlamamızı sağlayan bir köprü, bağlayıcı gibi nitelendirebiliriz. Onun da artık daha optimize çalışacağından bahsetmişler. Bu da kesinlikle kullanıcı deneyimini geliştirecek bir özellik. Bir diğer ve son geliştirme ise OpenZeppelin Nile tarafında oldu. Onun da 0.8. Versiyonu yayınlanmış. Bu da bir command line aracı Starknet üzerinde geliştirme yapmak için. Burada da gözüme çarpan en önemli geliştirme ise araca bir light mode, yani daha basit, düşük gereksinimlerle çalışan bir versiyonun duyurulması oldu. Bunların geliştirici araçları tarafında öne çıktığını söyleyebilirim.
Ulaş, tekrardan teşekkürler. Böyle bir geliştirmeleri paylaştığın için bizlerle iyi oldu. Çünkü son kullanıcı <laughs> tarafında belki de anlaşılmayan güncellemeler oluyor ama böylesine paylaşabilmek gerçekten manidar. O zaman bizi dinlediğiniz için teşekkürlerimizi sunarız. Önümüzdeki haftalarda yine Starknet ekosistemine ilişkin haftalık değerlendirmeleri sizlerle paylaşıyor olacağız. Sağlıcakla kalın, Starknet'te kalın diyelim.